Viya Boat 5.90 BRC. Bu modelimiz hardtop'lu olarak geldi. Bu da bu sene yeni çıkan bir dizaynımız. Oldukça yakışıklı gösteriyor tekneyi. Zaten 5.90'ın sağlamlığına kimsenin bir şey diyeceğini zannetmiyorum. Birazdan videoda izletirim sana. Muhtemelen izlemişsindir o videoyu.
İzledim, evet.
Ben buna tank diyorum. Kendi teknem olduğu için performans teknesi. Bu modelimizde 140 beygir Suzuki var. Şimdi bizim 5.90'larda şöyle yapalım. Merdiven kısmımız gizlidir. Bu şekilde yaptığın zaman zaten seyir sırasında hiçbir şekilde düşme etme gibi bir problem yaşamıyor.
Oo.
Bu şekilde açılıp. Evet, şimdi geldik arkadaşlar teknemizin içine. 5.90 olduğu gibi oldukça geniş bir teknedir. Bu modelimizde demin bahsettik size, hardtop modelimiz var. Gene aynı şekilde spot lambalarımız var. Burada güzel bir saklama alanımız mevcut.
Oo, kocamanmış abi ya.
Kocaman geniş bir alana sahip.
Paletleri koyarım ben oraya.
Palet girer. Evet, 5.90 arkadan başlayalım. Bu kısımda 60 litre, 70 litre yakın yakıt tankımız mevcut içerisinde. Akü sistemimizi buraya koyuyoruz. Arzu eden sanal çapı akülerini de koyabilir. Şuradan gördüğün gibi bak Alper göstereyim. Bu yağmur suyu tahliye giderilir zaten. Teknenin üzerinde yağmur, çamur olduğu zaman su hiçbir şekilde zaten su kalmıyor.
Evet, birikme yapmayıp direkt.
Bizim teknelerin zaten hiçbirinde sintine pompası yoktur. Sintine pompası olan teknede de aldığınız zaman bir soru işareti olsun kafanıza. Acaba niye sintine pompası koydular? Gelelim buraya. Benim kendi teknemde burada canlı livarım mevcut. Bu teknemizde sadece şöyle kapı olarak gösteriyorum.
Evet.
Bu normalde canlı livara da çevrilebiliyor. Arzuya, isteğe bağlı olarak. Yani bir balık sırasında oldukça faydalı, geniş kullanım hacmi var. Konsolumuz. Oturduğumuz zaman zaten şöyle bak, gördüğünüz zaman sen de bir gelirsin bakarsın. Önünü rahat bir şekilde görebiliyorsun. Hiçbir şekilde engel teşkil etmez kullanma açısından. Direksiyonumuzun vites kolumuz burada.
Evet.
Gösterge panellerimiz.
Şimdi oraya geliyorum.
Evet.
Evet. Gayet benim kendi teknemde balık bulucum buraya monte edilmiş gömme şeklinde.
Tabii isteğe bağlı gömmeye olabilir.
İsteğe bağlı olarak koyabilirsiniz. Suzuki'nin zaten dijital göstergesi mevcut.
Abi tekneler çok geniş olduğu için yani gerçekten ferah duruyor.
Gelelim ön. Tabii tabii. Şimdi burada güzel bir kullanım alanı var. O geldiğiniz zaman arkadaşlarınızla, eş dostla rahat bir şekilde yemeğinizi yiyebilirsiniz. Rahat bir şekilde oturabilirsiniz. Balığınızı tutabilirsiniz. Her türlü faaliyeti gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Gelelim livarlarımıza. Livarlarımız oldukça geniştir.
Oo, hakikaten.
Sağlı sollu çift livar var.
Bu bağlantılı herhalde değil mi? Birbirine.
İstiyorsan ayrı da yapabiliyorsun. İstiyorsan açık da bırakabiliyorsun.
Bağlantılı da bırakabiliyorsun.
Ben şimdi kendi teknemden bahsedeceğim. Benim mesela kendi teknemde ben Sayın Gayır'ın kafasını yedim. Bu kısmı ben iç tarafını ekstradan köpüklerle kapatıp buradan örülüyordu tabii. Benimkinde örüldü. Küçük bir alan burası böyle.
Hı hı.
Ekstra köpük takviyesiyle ben burayı buzluk olarak kullanıyorum. Yani yiyeceğim içeceğim şeyleri burada sakladım. İki tane batarya at içerisine. İçerisinde sıkıntı olmadan kalıyor. Evet. Burada gelelim diğer bir ayrıntı. Şunu çekeyim. Burası bizim konsol güvel kısmına ulaşacağımız kısım. Bunun içerisine orkinos koymuş arkadaşımız da var. Orkinos koydular içerisine.
Maşallah.
Videosu falan internet ararsanız bulursunuz. Buraya normalde arzu eden portatif tuvalet ya da sabit tuvalet de koyabiliyoruz. Şurada bir kontrol kapağımız var.
Hı hı.
Teknenin alt bölümlerine ulaşmak için.
Ulaşmak için.
Yani tuvalet koyduğun zaman oturduğunda şöyle yapayım bak mesela. Yani girdiğin zaman içine rahat bir şekilde ben düşün yani ben 1.89 boyum var.
Oo.
Rahat bir şekilde içinde durabiliyorum yani öyle söyleyeyim. Evet. 5.90 BRC'miz. Burada da spotlarımız mevcut.
Abi çok hoş. Evet. Ben
Arzu eden tabii üst kısma güneş paneli ne istiyorlarsa monte spotları var.
spot ya da projektör vesaire koyulabilir.
Otomatik projektörler var. Onlardan da ilave ediyorsun. Bunlar tabii opsiyonel donanıma giriyor. Tik kaplamamız zaten görüyorsun.
Ya. Evet, kaydırmaz gene. Pusula güzel.
Bu renk ama çok güzel oldu ya bu teknede. Kırmızı gri.
Pusulayı şaşırmayın diyor.
Evet.
Değil mi?
Ön tarafta gene bir zincirliğimiz mevcut. Oldukça geniştir zincirlik zaten.
Evet.
Arzu eden buraya ırgat koyabiliyorsunuz. Benim teknemde sanal çapan vardı.
Buraya sanal çapa koyuyordum ben. İsteyen ırgat da koyabilir, elektronik ırgat. O size kalmış bir şey. Zıpkıncı adama elektronik ırgata gerek yok zaten. Meralar belli. Şimdi bunun kardeş teknesi, yeni teknemiz 5.90 MG'ye giriyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Hadi bakalım.
Bence benim gözlem.
Favori tekne mi?
Yani İstanbul'da kalsaydım kesinlikle bunu verip yenisine geçerdim yani MG'ye. Evet, geldik 5.90 MG'ye. Alt kalıp olarak tamamen aynı. Sadece üst kalıp değişti. Üst kalıbın değişmesinin sebebi zaten içeride kabin eklendi. Bunu göstereceğiz size. Hiçbir farkı yok arkadaşlar teknenin diğerinden. MG modelimiz. Şöyle etrafından bir bak istiyorsan geç. Şimdi dışarıdan baktığınız zaman arkadaşlar bu tekne gerçekten konsolu tekne havasında. Fakat içine girdiğiniz zaman yatacak bir 3 kişilik bir yerimiz mevcut.
Evet.
Geçelim o zaman etrafa.
Tamam, içeri geçelim.
Arzu edenler opsiyonel donanım olarak platform basamak da eklenebiliyor. Diğer teknede olduğu gibi gene merdivenimiz gizlidir. Hiçbir şekilde yolda giderken yok merdivenin düştü etti derdi falan olmuyor. Zaten farkına vardıysan bu da zaten hemen hemen aynı, gördüğün şey üzere her şey aynı. Yani kalıp olarak tamamen aynıdır alt kalıp olarak. Sadece üst kalıp değişti. Şimdi gelelim teknemizin içine. 5.90 MG'nin iç kısmı. Üst güverte değişti dedik arkadaşlar. Standart olarak canlı livarımızı buraya aldık. Bu şekilde gördüğünüz zaten kanallardan görüyorsunuz.
Hı hı.
Su verip buradan suyu veriyor, deniz suyunu buradan da tahliye ediyor sürekli. Evet, gelelim iç kısma.
Yine diğerindeki gibi yağmur suyu gideri
İç kısmına evet. Yağmur suyu gibi zaten dediğim gibi aynıdır bunlar. Hiçbir farkı yok diğer tekneden. Yakıt tankımız. Burada diğer tekneden farkı olarak duş sistemi de var.
sabit mi?
Burası zaten yakıt tankımız. Duş sistemi de öbür tarafta.
Tamam.
Şöyle yapalım. Aynen gelelim buraya. Evet. Temiz su tankımız var burada. Burada zaten canlı balık livarının şeyleri, bağlantı boruları var. Duş sistemimizin hortumu mevcut burada. Duş sistemi de yana takılıyor buraya. Yan tarafta.
Evet. Şimdi 5.90 BRC'den farklı olarak yine konsolumuz aynı. Kaptan koltuğumuz. Fakat burada müşterimizin isteği üzerine teknemizin içerisine mutfak, evet, ve ocağımız mevcut.
Evyemiz var. Ocağımız var. Tek gözlü ocak. Süper.
Bunlar tabi müşterimizin isteğine bağlı olarak. Gelelim üst tarafa. 740'taki gibi güvertesi oldukça geniş. Balık tutmada sıkıntı yok. Sanal çapamız mevcut teknemizde. Aynı şekilde bizim gene çapalığımız mevcut. Arzu eden sanal çapa takmaz, elektronik ırgat takar. Burada özel olarak gizlenmiş olarak bir hatch'imiz var.
Hatch'in
Yani şöyle yattığın zaman güneşlenme oldukça bayanlar için güzel bir yer.
evet.
Ha, balık tutan insanlar için de yemli oltada her türlü buradan oltana balığını tutarsın. Yani gördüğün gibi ayaklarına da değmiyor zaten şey. Hiç sıkışık değil, ferah.
Abi bunlar ince detaylar ama çok bence önemli şeyler. Yani şimdi o uzun süre ayakta kalıp balık tuttuğunda yani büyük bir yorgunluk oluyor.
Yorgunluk oluyor.
Teknedeyken anlamayabilirsin ama tekneden indikten sonra
Çıktıktan sonra. Bizim şöyle bir şey var. Zaten biz hepimiz kendimiz de kullanıcı olduğumuz için bu hem balıkçı hem de üreticiyiz. Yani diğer firmalardan farkımız bu. Diğer firmalar veriyorlar bir designer'a, yapıyor tekniği, bitti gitti. Bu iş bizde öyle değil işte. Biz eksik bir şey mi gördük kendimize göre? Hemen revize edilir, değiştirilir. Burada mesela güzel bir ayrıntı vardır. İki tane çubuk takılıyor sağlı solu, krom çubuk. Buradan açtığınız zaman bu ön tarafı komple güneşlik yapabiliyorsunuz.
güneşlik yapabiliyorsun.
Arzu eden bunun yan taraflarını da kapatabiliyor. Tamamen kapanıyor yani yan tarafı. Evet, kameramıza gelelim, kameramıza. Bunun kamerası oldukça geniş. Şaşacaksınız arkadaşlar. Şimdi bak, aynen ben gireyim o zaman da içeri direkt. Evet. Yani benim boyum tamam 1.89 ama yattığım zaman yani şöyle yapayım. Daha da giriyorum yani. Uzun boylu bir insan olarak gene sığıyorsun içerisine. Ama dediğim gibi yatarken kafa her zaman bu tarafta olması lazım.
Evet.
Çünkü ani bir ses olur, uyku sersemliği, kalkarsın, kafanı vurursun, ne dersin? Gerek yok yani. Ama böyle daha yani dediğim yani insanda şey de olabilir, hani kapalı alan korkusu olan bir insanda kafasını bu tarafa verdiği zaman zaten rahat bir şekilde. Dediğimiz gibi hatch'imiz mevcut.
Evet, iki tane hatch var.
Lumbozlarımız var. Arzu edenler buraya
Şey, iki tane lumboz, bir tane de hatch var yani.
hatch var. Evet doğru, tepeden şey. Bu kısma Tuvalet yaptırılıyor.
Hı hı.
Bizim arkadaş da sahibi tuvalet istemedi. Tuvaletsiz olarak alıyor kendisi. Muhtemelen oraya bir manuel tuvalet kendine alacaktır. Ya yani 5.90 benim favori teknem. Zaten bir 5.90 BRC kullanıcısıyım. Yani oldukça performanslı bir tekne. Her türlü havaya da girersiniz rahatlıkla. Görüldüğü üzere burada T-tabı diğerine göre farklı. Arkaya doğru komple geliyor. Burada ise arzu istek bağlısı olarak
Kamışlıklar var.
kamışlıklarımız var. Cırtlarından sökülerekten zaten çıkıyor.
Komple de çıkabiliyor.
Komple çıkıyor.
Üstüne de zaten bu flex güneş panellerinden de dikilebiliyor.
Dikiliyor. Aynen.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.
Videoyu da bir zahmet beğenin artık.
Tabii. Beğenmeden olmaz.
<laughs>